Ercan'ın Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizde su tüketim işlemi bittikten sonra çöpe attığımız boş su kaplarından nasıl çiçek saksısı yaptığımızı aşama aşama kısaca pratik bir şekilde anlatacağım. Bu işlem gayet basit ve pratik ve maliyetsiz. İzlemeye devam edin. Ekeceğiniz bitkiye göre belirleyeceğiniz yükseklikten kesersiniz. Karşılıklı iki taraftan kulaklık taşımak için kulaklık yer olaraktan bunları da kendi üzerine katlar, katlayaraktan şu şekil katlayaraktan karşılıklı tel ile delip iki tarafı da katlayıp karşılıklı tel ile delip, delip tutmak için kulp yaparsınız. Şu yandaki daha önce yapmıştım, onu göstereyim. Şu şekil yani. Buralardan tutup taşırsınız. Daha sonra ekeceğiniz bitkiye göre istediğiniz yükseklikte hazırladığınız çiçek saksınızın iz düşümünü üzerinden bakaraktan hangi noktalardan e, içerisinde biriken suyun belirli aralıklarla siz suladıkça alttaki tabağa dolması için, drene olması için üstten bakaraktan nişan alıyorsunuz. Bu noktaları ince telle, ısıtılmış telle deli-, deliyoruz. Kapat. İki tarafından da tutma yerleri var. Buradan da alıp taşırken tutarsınız karşılıklı. İstediğiniz yere nakledersiniz. İyi günlerde kullanın. Şu an gördüğünüz üzere iki adet çiçek saksısı hazır. İstediğiniz bitkiyi dikebilirsiniz. İsterseniz dışını e, istediğiniz renkte boya ile de boyayıp ortamın rengine göre de uyum sağlayabilirsiniz. Çiçek saksıları e, benim şu an gördüğüm kadarıyla bayağı fiyatlar arttı. Bahar mevsimi ve herkesin çiçek dikime yöneldiği için fiyatlarda artma var. Onun için ben bu gördüğünüz çiçek tasını beş liraya mal ettim ikisini. Sadece aldığım altlarındaki çiçek tasının alt tabloları. Üst kısımlarını beraber yaptık zaten. Filmde gördüğünüz gibi. İstediğiniz bitkiyi dikebilirsiniz. İyi günlerde kullanın. Sadece e, üretici olmaya odaklanalım. Hep satın almakla olmaz. İnsanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yeter ki aklını kullansın, kabiliyetini, bilgisini kullansın, cesaretli olsun, işin ucundan tutsun, her işi yapabiliriz. İyi günlerde kullanın, iyi günlerde üretim yapın.